Amine Hafsa.
Amine anneciğim, evimizi sinekler basmış. Ne yapacağız şimdi? Amine anneciğim, koş koş.
Ana bu yani hayli böyle.
Anneciğim evimizi sinekler bastı. Ne yapacağız şimdi? Sinekleri kovalama.
Sopayla böyle.
Kovalayalım hadi sinekleri. Amine çabuk. Evet Amine, aferin Amine sana. Koltukta da var Amine. Perdede de var. Ay Amine, bir sürü sinekler. Heh, kovala kovala. Ay bebeklerine de gelmiş Amine. Her taraf sinek. Çabuk çabuk çabuk. Azaldı Amine, aferin sana. Azaldı azaldı, evet. Aa, evet sinekler bitmek üzere. Aferin Amine sana. Aa Amine bak. Bebeğine ne olmuş böyle? Sinek yemiş, bakar mısın?
Evet.
Ne yapacağız peki?
Şimdi Kerem size.
Krem mi sürelim? Bir de kolonya sürmemiz lazım Amine. Kremle kolonyayı getirir misin? Aa Ayşe sana ne oldu böyle? Bak şimdi Amine sana kolonya sürecek, merak etme. Sür Amine sür. Aa ah sinekler. Amine'nin bebeğini yediniz ya. Amine geçiyor mu? Geçti mi Amine? Şimdi ne yapıyorsun peki?
Evet.
Krem sürüyorsun. Ayşecik canın acıyor mu? Bekle şimdi geçecek. Amine şimdi sana krem sürecek, tamam mı? Çıkmadı mı Amine? Yardım edeyim mi sana? Getir Amine, yardım edeyim, ben çıkartayım. Sen mi çıkartacaksın? Tamam. Ayşecik üzülme, geçecek. Aa, kollarını da nasıl yemiş ya bu sinekler. Sür bakalım Amine. Sürdün mü Amine? Evet, geçmek üzere Ayşecik, merak etme. Biz o sineklerin hepsini kovaladık. Değil mi Amine? Hiç evimizde sinek kalmadı. Tamam, geçti. Öp bir tane daha Amine Ayşe'yi. Öp bir tane. Şimdi ne sürüyorsun yüzüne?
Yüzüne de köpek sürüyorum, köpük.
Köpük. Evet, komple geçecek. Peki diğer oyuncaklarını yemiş mi? Niloya seni yedi mi sinekler?
Hayır,
Evet, Nilo'yu yememişler. Peki bu bebeğini yemiş mi? Onu da yememiş. Deniz kızını da yememiş. Ayşe'mizin de yüzü geçti zaten. Aa, köpük sürmüş Amine yüzüne.
Evet, o biz o sinekleri kovaladık, merak etmeyin siz, tamam mı? Amine bir tane de öp de geçsin. Evet. Şimdi nereye gidiyorsun? Efendim Amine?
Sana sıkmaya.
Kolonya mı sıkacaksın? Bu bebeklerin ellerine sık istersen.
Elini uzat.
Açın bakalım elinizi. Hadi sen sık, tamam mı kolonyanı Amine? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Biz sinekleri kovaladık. Şimdi Amine ile oyun oynayacağız. Hokus pokus.
Aa, ben oldum.
Merhaba çocuklar. Bakın benim sihirli değneğim var. Şimdi ben bu sihirli değnekle buradaki bebeği tavşana çevireceğim. Hazır mısın Amine?
Hazırım.
Çeviriyorum. Hokus pokus. Aa, gördün mü Amine? Bebek tavşan oldu bak. Değil mi? Tavşan oldu. Şimdi seni de Elsa'ya çevirmemi ister misin Amine? Kalk bakalım ayağa. Kalk bakalım. Hazır mısın? Hokus pokus.
Aa, ben oldum.
Aa, inanmıyorum Amine, sen Elsa oldun, gördün mü? Ben seni sihirli değneğimle Elsa yaptım. Döner misin be? Ay çok güzel oldun ama. Aynı Elsa oldun Amine. Bir daha döner misin? Bakın çocuklar Amine'ye. Ben Amine'yi bu sihirli değneğimle Elsa yaptım. Amine sen de beni prenses yapar mısın? Hadi hokus pokus yap bakalım bana bir.
Fokus fokus.
Hokus pokus.
Elsa.
Aa, arkadaşlar ben de Elsa oldum. Çok güzel oldum.
Elsa.
Elsa yaptı beni Amine.
Puç, puç, Elsa, başta Elsa.
Evet, başka Anna oldum ben de. Hadi arkadaşlarımıza ne diyoruz?
Gele gele.
Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Eyvah çocuklar, evi böcekler basmış. Bakın bakın. Amine, Talha bakın. Örümcek, böcek, karınca.
Gerçekten.
Girin girin çabuk Amine, gel gel Amine.
Gerçek. Gerçek. Gerçekten örümcekler abilerin sırtında geziyorlar.
Hayır, şu an Amine'nin sırtında yok. Şu an hepsi evde. Amine temizle temizle.
Ah.
Çabuk Amine.
Çocuklar hadi temizleyin örümcekleri.
Ağları var.
Bak şu an gidiyor, bak bak bir tanesi gidiyor. Bak Amine karşıda karşıda. Temizleyin hadi. Evimize hep böcekler basmış.
Solucan.
Ay solucanlar mı basmış?
Ezdi sana.
Talha ezdi mi? İnanmıyorum. Ay Amine çık çık çık. Amine kafanda var Amine, kaç kaç kaç. Kaç. Kafana geldi örümcek. Dur dur düşüreyim düşüreyim düşüreyim. Heh düştü.
Ya biz bu evi gerçekten güzel süpürüyorduk.
Evet Amine hadi temizle örümcekli evi. Böcekli ev. Amine, Amine temizledi şu an.
İnanmıyorum burada da.
Aferin Amine ile Talha'ya.
İnanmıyorum burada kocaman bir böcek.
Nerede?
Bak.
Vay bakın bakın. Talha temizle.
Ana sen de gel. Ana sen de.
Temizle. Orada da mı var Amine bakayım.
İşte burada.
Oo evet. Oy temizle Amine. Çabuk çabuk çabuk.
Daha sen de de.
E,
Daha. Daha. Sen de de.
hadi evimizi tertemiz yapın.
Daha. Daha. Orada örümcek var.
Amina.
Orada.
Korkutuyorsun beni.
Orada.
Amine korkutuyorsun beni ama Amine.
Amine temizlendi mi?
Hala temizlenmedi.
Hadi temizleyin çabuk çabuk. Amine yeter yeter, üstüne bir örümcek olacak, gel gel. Sen kaç bence, kaç Amine kaç. Böceklerden kaç kaç. Kaç yakalayayım ben seni, kaç.
Solucan.
Oo Amine evin dışını bile temizliyor. Tertemiz oldu bence bu ev.
Ya tamam yine solucan öldürdü.
Aa, nerede?
Bak.
Aa gitti o.
Artık öldü doktor amca.
Bakayım ev nasıl oldu?
Doktor amca buna bakalım.
Aa pırıl pırıl oldu ev. Hiç böcek kalmadı.
Ya artık
Aferin size.
doktor amca bu solucana bakamaz.
Aferin Amine'ye. Aferin Talha'ya. Ev pırıl pırıl oldu.
Seninle, seninle konuşacağım.
Günaydın çocuklar. Bakın sabah oldu. Amine şu an uyuyor. Hadi gelin hep birlikte Amine'yi uyandıralım. Amine. Günaydın Amine.
Günaydın anneciğim.
Sabah oldu. Bak havaya. Amine şimdi seninle güzel bir sabah sporu yapalım mı?
Yapak.
Üstümüzü değiştirelim, spora gidelim.
Tamam. Tamam.
Yaşasın. Hava nasıl, kokla bir bakayım bir havayı. Mis gibi değil mi?
Ama bak şurası ya.
Mis gibi hava. Çocuklar şimdi biz Amine ile hazırlanıp sabah sporuna çıkıyoruz. Hadi gel Amine.
Tamam geliyorum. Hoppa.
Biz şimdi hazırlandık, bahçemize çıktık. Amine hazır mısın?
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Duymadım.
Hazırım.
Şimdi olduğumuz yerde yürüyelim. Yürü.
Belimizi çevirelim. Çevir belini. Daire çizelim. Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir, çevir. Aa Amine, ağaçtaki elmalara bak. Topla bakayım elmaları. Topla. En yüksektekileri ben toplayacağım. Zıpla.
Hayır.
Hayır ben. Zıpla.
Ben.
Zıpla. Zıpla. Şimdi eğilip kalkalım. Eğil, kalk.
Kalk.
Eğil, kalk.
Eli kalk.
Eğil, kalk.
Kalk.
Ah, bacaklarımız ağrıdı. Biraz bacaklarımızı çekelim. Çek bacaklarını.
Bir, iki, üç, dört.
Çek, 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 çek. Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
İki, dört,
Şimdi yana açalım. Aç yana. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş,
Şimdi diğer bacak. Bir, iki, üç, dört, beş.
beş, üç, dört,
Birazcık da ellerimizi hareket ettirelim. Aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat.
A, kapat, kapat, kapat.
Kollarımızı çevirelim. Sanki denizde yüzüyor gibi. Hadi yap. Yüz. Denizden balıkları ben toplayacağım.
Ben
Hayır, ben toplayacağım.
ben tapmadım ben. Sen de kapat.
Aa, Amine topladı. Tüh ya. Şimdi ne yapalım Amine? Boynumuzu çevirelim. Çevir boynunu.
Ben boyumu
Çevir. Ah, gözlüğün düştü. Çevir, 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 çevir. Amine şimdi yorulduk sanki biraz ya. Ne yapalım? Sanki karnımız da mı acıktı?
yapalım.
Karnından guluk guluk diye sesler mi duyuyorum? Ne diyor senin karnın?
Kayık kayık.
Guluk guluk diyor. Bir hadi sporumuz bitti. Şimdi bir tane de kaydıraktan kay bakalım. Hadi burada oyna birazcık.
Bir, iki, bir, iki, sıfır, araba, sıfır,
Evet, sporumuzu da yaptık. Yaşasın ya, sağlıklı olduk değil mi Amine? Şimdi güzelce kahvaltımızı da yaparız.
araba.
Aa Amine sanki ıslak burası. Tüh ya, kayamayacağız ya. Bak Amine, ıslanmış burası. Neyse kuruyunca kayarız, olur mu? Hadi birazcık koşalım mı? Seni yakalayayım mı?
Tamam.
Tamam. Tüh ya, burası da ıslanmış Amine. Ne yapacağız peki? Başka zaman kayarız. Kuruyunca kayarız değil mi Amine?
Sen yakar ya.
Seni mi yakalayayım? Geliyorum Amine, geliyorum Amine, geliyorum.